Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarın verimliliğini arttırmak için önemli olan programları anlatacağım. Ee, C C Cleaner'ı işte C Cleaner'ı herkes duymuştur genelde. Bilgisayarınızdaki tüm gereksiz dosyaları siler, artar tarayıcı geçmişini siler, eski kayıtları siler. Bilgisayarınız olmazsa olmazı olmalıdır bence. Yani çok iyi program. Hani ben sürekli kullanıyorum ve hani sürekli program indirip kaldırdığım için e, programların artıkları kalıyor. Ne bileyim, hani sistemde çok yer kaplayan şeyler oluyor, gereksiz şeyler. Bunların hepsini bu temizliyor. Driver Booster'ı kullanıyorum arkadaşlar. Şurada var, ben size hemen göstereyim. Güncel olmayan <coughs> tüm driver'ları bulup indirir. Günceller. Bence çok güzel bir programdır arkadaşlar. Hani kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Advanced System Care yedi işletim sistemimizi onarır, internetini hızlandırır, güvenlik açıklarının önemleri geçici dosyaları temizler, sistemi hızlandırır. Sistemimizi ne hale getirir? Kısacası programda yok yoktur. Daha saymadıklarım ve yazamadıklarım var. Ben bunu kurdum. Ee, benim bilgisayarım arkadaşlar biraz kötü. Uzun zamandır hani YouTube'la YouTube'la hiçbir şeyle ilgilenmiyordum. Böyle bilgisayarıma hiç bakmıyordum. Zamanım olmuyordu işten güçten. Hani bu bilgisayarda öylesine duruyordu evde. Diğer bilgisayarım yandı, çöpe attım, sinirlenmiştim bir ara. Bunu kurdum. Gerçekten çok işime yaradı. Ama hani sürekli kalması, sürekli bir işlem halinde olması benim bilgisayarımı biraz yoruyordu. Çünkü işletim sistemi falan benim işte e, RAM'im falan benim falan çok düşük. O yüzden bunu size kurmanızı öneririm. Kurun, bakın. Hani deneyin bence. Diskinizi ana-, analiz eder arkadaşlar. Birleştirir. Bu şekilde diskten daha yüksek verim alınır. Bence mutlaka olmalıdır. Güzel bir program. Ee, son programımızda Combo Fix arkadaşlar. Bu programı alkışlıyorum. Yapanların ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel bir program. Bu programı birçoğunuz bulmuştur bence, eminim. Bu program sayesinde bilgisayarın formatı atmaktan kurtulabilirsiniz. Sistem dosyanı yenileyerek bilgisayarınızda virüs var ve tarayıcı eklentisi gibi bulunursa kesinlikle siler. Bilgisayarınızda bulunmalı. Bu ayrıyetten antivirüs gibi çalışmıyor arkadaşlar Combo Fix. Combo Fix'i mesela antivirüsünüzü kapatıyorsunuz, açıyorsunuz, bilgisayarı kendi başına bırakıyorsunuz. Bir on on beş dakika sistem tarıyor, dosyaları güncelliyor, virüsleri siliyor. Ee, internetinizi falan kontrol ediyor, her şeyi yapıyor. Ve tekrardan bilgisayarınızı sağ salim elinize teslim ediyor. Yani hani tek başına bilgisayarı komple gözden geçiriyor arkadaşlar. Çok güzel bir program. Bunu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarıma yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani sizler için ve kendim için araştırıyorum ben bunları. Hani size yararlı şeyler bulmak için elimden geldiği kadar hani gece gündüz demeden araştırmaya çalışıyorum. Hani ben Bunların karşılığı olarak bir beğeni veya bir yorum, hani eğer deneyip kullandıysanız şu şöyle bu böyle diye yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani bir sürü videom var. Mesela bulamadığınız şeyleri acaba bu nasıldır diye yorum yapıp e, birbirimizi bilgilendirebiliriz. Hani karşılıklı bilgi alışverişi yapabiliriz arkadaşlar. Teşekkürler.